Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sağ mı sol mu videosu çekiyoruz.
Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi önce Beren'in sağ mı sol mu videosunu çekiyoruz. Duru da burada bana yardımcı olacak. Sonra Duru'nunkini çekeceğiz. Başlıyoruz. Şimdi. Beren, sağ mı sol mu?
Tamam. Sağ.
Tamam. Şimdi. Sağ mı sol mu?
Sağ.
Tamam. Sağ mı sol mu?
Sol.
Sağ mı sol mu?
Sağ.
Evet, şimdi hep birlikte seçtiklerini görüyoruz. Şimdi hep birlikte bunları giyeceğiz. Evet Beren, nasıl oldun? Beğendin mi kombinini? Bunları sen seçtin. Bence çok komik oldu. <laughs> Duru, sen ne diyorsun? Gel gidelim sen de.
Kış yaz oldu, kış yaz.
Kış yaz kombini oldu Beren. Böyle siz ne diyorsunuz? Sen ne diyorsun Berencim? Beğendin mi yaptığın kombinini?
Birazcık güzel oldu.
Birazdan Duru'da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sıra Duru'da. Duru'yu da çok merak ediyorum. Onu da çok güzel iki kombin seçti. Berencik zaten burada kendine çok değişik bir kombin yaptı. Bakalım Duru kendine nasıl bir kombin yapacak. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Hadi o zaman başlıyoruz. Hazır mısın?
Evet.
Son 3, 2, 1. Şimdi.
Sakın arkana bakmak yok. Biliyorum.
Sağ mı sol mu?
Sol.
Sağ mı sol mu?
Sağ.
Sağ mı sol mu?
Sol.
Sağ mı sol mu?
Sağ.
Evet Duru'cum, kombinini seçtin. Kombinini görmeye hazır mısın?
Evet. Çok komik oldu.
Gördün mü? Kilotlu çorap seçtim pantolon seçeceğini. Şimdi kombinimizi giyip hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, Duru'nun kombini de bu şekilde. Siz nasıl buldunuz? Duru, sen nasıl buldun kombinini? Şöyle dönelim. Tabii eksiklerimiz var. Duru sadece kilotlu çorabı seçtiği için, elbiseyi seçmediği için böyle tişörtle çorap bir kombin oldu. Ama benim kızlarım çok güzeller. Onlara her şey çok yakışıyor. Arkadaşlar, sağ mı sol mu videomuzu çektik. Siz nasıl buldunuz videomuzu? Biz çok eğlendik çekerken. İnşallah yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Abone olmayı, like atmayı
unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.